Nasıl olacağız? Anladık, seçtik bu bölümü. Okey ama yani yaptık bir hata.
Yaptık bir hata.
Evet arkadaşlar, selamlar, günaydın herkese. Bugün hep beraber yine Tunalı'ya gideceğiz. Ben şimdi Koru'dayım, Koru'ya geldim. Bengü'yü bekliyorum. Bir tanem, aşkım Bengüm. Onu bekliyorum. Şimdi Koru'ya git. Ne Koru'ya gideceğiz ya? Zaten Koru'ya geldim. Koru'da Bengü'yü bekliyorum. Buradan Tunalı'ya gideceğiz. Yine bir Eylül Tomar videosu. Yine Tunalı'ya gidiliyor. Artık bilen biliyordur zaten benim Tunalı'yı ne kadar çok sevdiğimi. Tunalı'ya gideceğiz böyle. Şimdi bekliyorum Bengü'yü. Bakalım bakalım. Bir gelirse hanımefendi. Meğersem 2.30'da buluşacakmışız. Ben 2 diye düşünüyordum. Evet. <laughs> 2 diye şey yapmıştım. Aklımda kalmış. Meğersem 2.30'da buluşacakmışız ve erkenden geldim, yarım saat erkenden. Şimdi bekliyorum. Bakalım inşallah gelecek Bengü. Evet arkadaşlar, bir tanem geldi.
Geldim. Çok uzaklardan geldim.
Şimdi evet, çok uzaklardan geldi. Şimdi Tunalı'ya gidiyoruz.
İlk Kızılay.
Evet, ilk Kızılay. Orada internet kafeleri soracağız, soruşturacağız fiyatları, bakacağız. Çünkü evet, Valo'muz geldi.
Valo'muz geldi.
Valorant oynayasımız geldi. O yüzden ilk bir soruşturacağız, soracağız. Eğer iyiyse fiyatlar gideceğiz.
Gideriz, evet.
İyi değilse de direkt Tunalı.
Kahve içeceğiz.
Evet, şu anda indik. Kızılay'a geldik. Şu an Karanfil'in oradayız ve burada şimdi şey bulacağız. İnternet kafe.
İnternet kafe.
Aynen, bakacağız. Şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz? Düz gidiyoruz. Tamam. Bilmiyoruz çünkü nerede.
Karanfilin yukarısına da o. Orada çünkü gördüm birkaç PlayStation oynanan yer gördüm ama muhtemelen oralar pahalı olur. Bilmiyorum, bakacağım.
Büyük ihtimalle. Ha şey, Tunalı'ya yürürkenki yerler mi?
Aynen.
Tamam, oralara bakalım.
Tunalı'ya geçerken.
Bir de ben şeyde gördüm. Burada düz gitmiyoruz da hani sola dönüp yine sola dönüp o tarafta bir yerlerde sanki vardı diye hatırlıyorum.
Limon Pazarı'nın oradaki yer mi?
Evet, orada. Orada var diye hatırlıyorum.
Tamam, bakarız oraya. Tamam. Gel oraya bakalım ilk istersen.
Bir bakalım. Aynen, oraya bakalım. Ay Bengü ya arkadaşlar.
Çok özledim.
Aşkım ya. Bir gidelim bakalım.
Arkadaşlar şu anda geldik internet kafeye ve korkuyorum oyun oynamaya. Çünkü ben bence her şeyi unuttum. Biliyor musun Bengü? Gerçekten her şeyi unuttum.
Ablan taşır.
İnşallah.
Ben de taşıyamam.
Olsun.
Sage alırım, tüpü kapatırım, otururum.
Tamam. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Helal be. Ah, ah. Bengü, ha. Bengü yanında, yanında. Arkanda. Al onu oradan. Tam kaç, kaç, kaç. Kaç, patladı, kaç. Bengü o tarafa gel. Bengü nereye gitti? Orada insan var.
Ama orada da vardı.
Ya Bengü. Reyna'yı takip etsene geri zekalı.
Ama Long'da da vardı. Çok korktum.
Ah Bengü. Bengü bu nasıl bir map? Ah ooo. Sana helal olsun be.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu anda internet kafeden çıktık. Çok eğlendik.
Hiçbir şey olmamış gibi.
Evet, hiçbir şey yok.
Gidip aşka aşka kafeye gideceğiz şimdi. Hiçbir şey yaşanmamış.
Evet şimdi de hiç böyle bir şey yaşanmamış gibi, hiç internet kafeye gidip Valorant oynamamışız gibi tatlı tatlı bir kafeye gideceğiz. Ya yani ama çok eğlenmedik mi? Çok eğlendik.
Çok eğlendim.
İyi ki oynadık bu arada ya. Valla ben de herhalde bir iki senedir falan oynamıyordum. İyi oldu.
Yine iyi oynadım.
Yine iyi oynadım bu arada.
Bayağı iyi oynadım hatta.
Gerçekten ben böyle olacağını düşünmüyordum yani. Ama işte demek ki ne bu biliyor musun? Kas hafızası diye düşündüm. Ay.
Ay.
Çantam şey oldu da. Şimdi işte şeye doğru yürüyoruz, otobüs duraklarına. Hiç yürüyesim gelmedi. Aslında yürüse miydik?
Ya buradan Tunalı'ya beni hiçbir güç yürütemez.
Tamam, o zaman otobüs durağına gideceğiz.
Evet.
Ve otobüse binip Tunalı'ya gideceğiz. Kuğulu Park'a.
Kestane. Kestane güzel kokuyor.
Ben kestane sevmiyorum biliyor musun Bengü?
Evet biliyorum, söyledim.
Doğru.
<laughs>
Bengü ben peki benim sana bunu sormam yani.
Benim 2 günlük arkadaşımmışım gibi davranmayı bırak.
Gerçekten kaç yıllık arkadaşınım ve hani ne alaka ya işte görüyorsun. Oluyor arada böyle şeyler.
Begüm de dedim zaten.
Ya Bengü. Ya o niye oldu biliyor musun? Çünkü dün onunla buluştum ya hani Begüm Begüm dedim dedim. O yüzden oldu o.
Akşam güneşi güzeli.
Evet bana yani. Bir de sana yani. Hani ikimize yani gel bak. Arkadaşlar bakınız.
Akşam.
Akşam güneşi görüyorsunuz. Alttan mı insek lan? Metronun oradan.
Yok be, gidelim buradan.
Ha gerçi buradan gidelim doğru.
Yalnız güneş çok güzel gözüküyor.
Oha evet. Şöyle fotoğraf fotoğraf al fotoğraf.
Değil mi? Küçükken o videoya gerçekten çok gülüyordum. Şey videosu var ya, biliyorsunuz. Why are you gay?
Who says that?
Who says I'm gay? You are gay.
You are gay.
<laughs> O video biz küçükken Irmak işte kuzenim, ben ve kardeşim o videoyu açıp açıp gülüyorduk böyle. Bu da böyle bir
Dilciyiz diye bize uygulanan tarife anasını. <laughs>
salak ya. Evet arkadaşlar, dilci de.
Dilci egosu var üstümde.
Ya biraz eziklik egosu diyoruz da biz ona, neyse.
Kanka susacak.
Yo, susmayacağım. Bir kere konuşmak benim hakkım.
Susacak.
Konuşmak benim hakkım yani. Düşünce özgürlüğü şeyi var bir şeyde Türkiye'de. Ne kadar olduğu tartışılır. Silivri soğuktur.
Sadece bana var herhalde.
Ama yine de var yani, azıcık da olsa. Kışalım sokaklarda ayak sesleri.
Hatta sana...
Arkadaşlar Kulu'ya geldik.
Evet.
Şükür to Allah'ım.
Şükür Melih seninkilerden birine elle yapalım.
Yani gerçekten Kulu'yu. Ne oluyor lan? <laughs> Tövbe yarabbim. Hiç beklemiyordum şu an. Bengü. Trabzonlular olmaz. Arkadaşlar size söylüyorum buradan. Trabzonlu erkekten olmaz. Trabzonlu değil, Karadenizli erkekten olmaz. Bunu buraya bakın böyle yazıyorum. Gülme. Seninki yaptın bir hata artık. Ne diyeyim yani?
Ah.
Ah ah Bengü. Zaten bir beni dinleme Bengü yani. Bir beni dinleme.
Ne alaka ya? Kalp bu. Ota dokunuyor, bu dokunuyor.
Hallederim ben de. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen de vintage shop'ların olduğu yere mi gitsek ilk?
İlk bir kafe,
Kafeye.
kafeye git, coffee'ye, kafe.
Kafe. Bir de güya da dilci.
Kafe. Aklıma coffee geldi var ya, biliyor musun?
Evet biliyorum onu.
<laughs> Neyse.
Kafe, kafe.
Kafe. Kafe.
Kafe. We're going to cafe right now.
Kafe. Aynen anladı. Kafe.
Cafe. <laughs>
Neyse.
Evet, kafeye gidiyoruz.
Gidelim.
Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Hatırlıyorsun. Söyle.
31 abonem var artık.
Umarım artmaz. Burada kalması lazım, üzgünüm.
Ya of Bengü ya. Ortaokul çocuğu humorunu görüyorsunuz değil mi? 31 sıcı yani gerçekten.
İnanılmaz bir insan. İnanılmaz. Çok tatlı. Bir de mini mouse şeyi giydirmişler.
Evet, benim her şeyi yedirmişler.
Benim de keşke köpeğim olsa. Gerçi benim köpeğim var ya.
Kuğulu'da buluşalım.
Kalpsizin biri demişsin hani. Bari yorgun dargın bakışalım. Sokaklarda ayak sesleri. Özlemek artık yasaktır. Sildik hafızadan bizi. Fotoğraflarımız kayıptır. Hiç anlatmadım sana oysa.
Annen arıyor. <laughs>
Alalım sana. Sana lazım tabii.
Bana lazım.
Hihi. Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Bugün sabah çok erken kalktım. Çünkü hastaneye gitmem gerekiyordu. Kan verdim öncelikle. Ya ve kadın gerçekten o kadar kötü bir şekilde aldı ki şeyimi, kanımı. Yani şu an orası morardı ve şişti kolum. Ama yapacak bir şey yok yani. Şu anda da Koru'dayım. Birazdan Arkadyum'a doğru gideceğim. Orada Bengü'yü bekleyeceğim. Saat 2'de buluşacağız Bengü'yle. Bu bizim Bengü'yle son buluşmamız olacak. O yüzden çok üzünlüyüm. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi işte Arkadyum'a doğru yürüyeceğim. Yavaş yavaş biraz orada oyalanacağım. Çünkü saat 2'ye daha çok var. Şu anda saat 11.30 falan herhalde. Bilmiyorum daha. Yani bir kahvaltı yapmam lazım. Çünkü hala açım. Hiçbir şey yemediğim için. Sabahtan beri kan vereceğim için. Bir kahvaltı yapacağım bir yerde. Ondan sonra da bakacağım, Bengü'yü bekleyeceğim yani. Öyle şu anda ama gerçekten kolum o kadar ağrıyor ki. Anlatamam yani. Çok kötü aldı kanımı. Evet, şu anda yürüyorum. Allah'ım ya, gerçekten. Yani dün gece geç yattım. Hani sabah erken kalkacağımı biliyordum ama yine de geç yattım. Uykum yok garip bir şekilde. Hani erken kalkmış olmama rağmen. Büyük ihtimal eve gidince gelecek uykum bayağı. Yapacak bir şey yok ama yani ona da. Ama kolum var ya.
Çok ağrıyor kolum şu an ya. <laughs> Gerçekten yani çok ağrıyor. Yani Starbucks'a gidip böyle hani haşhaşlı üç peynirli falan o tür bir şey alabilirim. Ya da böyle Lemonde'de ya da Klinik'te falan böyle şeyler oluyor. Kahvaltı tabakları gibi bir şeyler, böyle ekmek üstü lezzetler. Klinik'te var mı bilmiyorum ama Lemonde'de var yani. Hani oraya mı gitsem diye düşünüyorum ama hani bir haftadır sürekli gerçekten Lemonde'ye gidiyorum. <laughs> Ya artık hani oradaki böyle garsonlarla bir tanışıklığımız falan olacak yani gerçekten. Çok gidiyorum oraya çünkü. Hani oraya mı gitsem yine benim safe place gerçekten comfort zone'umdan asla çıkamayış gerçekten yani. Hani sürekli nereye gidelim? Lemonde. İşte arkadaşlar comfort zone'dan çıkmak lazım ya. Yani bu sefer Lemonde'ye gitmesem mi? Ama Lemonde'nin kahvaltı şeyleri de çok güzel oluyor. Geçen orada ben bir tost yemiştim. Ve hani gerçekten tost çok iyiydi yani. Gerçekten çok güzeldi. Böyle ekşi mayalı ekmekle. Bayağı iyiydi. Oraya mı gitsem diye düşünüyorum ama yani bilemedim ya. Of, hayat çok zor, hayat çok zor ya. Karar vermek çok zor böyle şeylere. Evet, yanımda insan geçerken utanıyorum biraz <laughs> konuşmaya. Hala ona alışamadım birazcık ama yavaş yavaş alışacağım herhalde. Bakalım yani. Of, ne yapsam? Neyse biraz. Gerçi biraz dolaşayım ne demek yani, açlıktan bayılacağım birazdan. Ben hala şey diyorum. Biraz dolaşayım. Aynen Eylül. Dolaş sen. Dolaşırsın. Çok güzel dolaşırsın yani. <laughs> Hayret bir şey. Ne yesem ya? Starbucks. Daha bir de ikiye de çok var. Yani Star'a mı gitsem Starbucks'a? Bilmiyorum. Kendi kendime konuştuğum için herkes bana deliymişim gibi bakıyor. Çok utanıyorum ya. Çok utanıyorum. Of, ama işte ya yapacak bir şeyim yok. Yemem lazım bunu. Evet arkadaşlar, şu anda Bengü geldi. Bengü'yle son oturuşumuz.
Son oturuşumuz.
Çok mutsuzum.
Sonra yaza kaldık yine.
Evet, yaza kaldık. Beni bırakmayı o sen seçtin ama yani.
Özür dilerim.
Neyse. Evet, bugünün de tadını çıkaracağız ve artık görüşeceğiz.
Görüşürüz diyeceğiz.
Aynen. Bu Bengü'yü yaza kadar videolarımda son görüşünüz olacak.
Maalesef.
Maalesef.
<laughs>
Çok eğlendiğinizi düşünüyorum Bengü'yle. Çünkü ben Bengü'yle çok eğleniyorum yani. Yerim seni. Öyle yani. Şimdi dedikodu yapacağız.
Yeni gloss sürdüm ya.
Ya bu bir ne biliyor musun? Kız girlhood yani gerçekten.
Girl gerçekten. Ama bak
Evet, yapışıyor. En nefret ettiğim, en nefret ettiğim ya.
edemiyorum. <laughs>
Hiç hoşuma gitmiyor o his benim, biliyor musun? Böyle tam yeni gloss'unu sürmüşsün ve bir anda her şey sana yapışıyor. Arkadaşlar Ankara çok soğuk. Gerçekten çok soğuk.
Yok.
Şu an Lemonde'den çıktık. Bütün dedikodularımızı yaptık. Şimdi de biraz da başka yerde yapalım dedik.
Biraz da başka yerde yapalım dedik.
Çünkü bizim şeyimiz, götümüz durmuyor.
Rahat durmuyoruz.
Kurt var. Aynen, rahat durmuyor.
<laughs>
Kurt var yani, aynı yerde böyle bir saatten fazla oturunca falan şey oluyoruz böyle. <laughs> Yeter artık. O yüzden şu an kliniğe gidiyoruz çünkü. O değil de bu güneş ne peki bir anda?
Sabah güneşi.
Güzele.
Akşam güneşi yapalım.
Olsun. İkimize de güzele vuruyor yani.
Evet, kesinlikle aynen.
Sabah güneşi. Güzele vurur. Akşam güneşi de güzele vurur. Bize vuruyor yani. Bakamıyorum. Allah'ım Ankara çok soğuk. Allah kahretmesin bu havayı ya. Allah kahretmesin bu havayı.
Bence biraz abartıyor Ankara. <laughs>
Ankara biraz abartıyor ve babam dedi ki sanırım şu 15 gün daha soğuk olacakmış. Çünkü neden? Güneş dünyadan uzaklaşıyormuş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Daha soğuk olacakmış yani.
Yani canım ay.
Gel şuraya gideceğiz.
Alışız diyelim.
Çünkü çok saçma sistemleri var yani.
Bir de bizde final 50 zorunlu var yani. Adamları görmüyoruz hiçbir yerde.
Alttan alıyor yani. Hani. Evet arkadaşlar, şimdi de klinikten çıktık. Artık
<laughs> Ankara koy.
Ankara Kor gerçekten. Artık Koru'ya yürüyoruz. Buradan Bengü'yle ayrılacağız. O gidecek, İpek'le buluşacak. Ben de Onur'un yanına gideceğim herhalde. Evet. Çok üzgünüm şu an.
Ay.
Ama Olsun.
Ama alıştık.
En azından evet alıştık ya. Bence de alıştık. Hani şey bu dönem ben alıştığımızı düşünüyorum.
Evet.
Çünkü şey hani bağımızı koparmadık.
Hiç bağımızı koparmadık.
Bir de hani zaten her gün konuşuyorduk. Mesela Bengü geldi ve konuşacak hiçbir şeyimiz yoktu.
Konuşacak konumuz kalmadı.
Aynen. Çünkü hani olan her şeyi anında ben ona o bana anlattığı için hani gerçekten konuşacak hiçbir şekilde hiçbir konumuz yoktu falan böyle. Ya şey oluyor ya hani tamam gitmiş oluyorsun. Ama en azından telefonlar falan olduğu için Allah'a şükür ki bu dönemde yaşıyoruz yani. Düşünsene bir de şey 1920'lerde yaşıyoruz, mektuplaşıyoruz.
Mektup yazardım bize. <laughs>
<laughs> Yani mektup bir ayda <laughs> meraktan ölürdüm.
Meraktan ölürdün ki Eylül.
Bir de mektup bir ayda falan gidip geliyor ya hani. Dayanamazdım. Ya Allah'a şükür bu dönemde yaşıyoruz aynen.
Neyse hallediyoruz. Evet.
Bu yüzden şey hani mutluyuz. Ama birlikte ya ama birlikte olmak ayrı bir şey ya.
Çok da değil. <laughs> Evet. Bir de alıştık.
Biliyorsunuz zaten kızlar, biliyorsunuz siz de. Biliyorsunuz değil mi?
You know.
<laughs> You know.
Burası ne zaman yapıldı? <laughs>
Abi
Ben varken yoktu.
burası herhalde böyle bir Kasım ayından beri yapılı. Bugün evet sen gittin.
Ben gittim ya.
Kasım'dan beri şey var buraya yani.
Wow.
Buradaki park ama hani gereksiz, evet.
Gereksiz olmuş bence.
Çok gereksiz bir de hani ya ağaç yok, renk yok, bir şey yok. Kim Kardashian'ın evi gibi değil mi?
Beton işte max. Evet.
Gri. Yani iğrenç. Gerçekten hiç beğenmedim bu parkı.
Hiç gerek yokmuş anladım. Oturmak isteyen de.
Ya gerek yokmuş bir de yani hani bunu yapan mimar mesela ne düşündü? Gerçekten ne düşündü çok merak ediyorum. Arkadaşlar şu anda eve geldik. Yanımda annişim var. Beni geçerken aldılar. Yine çok rüzgar var. Ankara gerçekten aşırı soğudu değil mi anneciğim? Aynen. Uy, dondum gerçekten. Eve geldim. Bugün günüm 8.30'da başlamıştı ve şu an hani saat 6 ve eve geldiğim için o kadar mutluyum ki şu anda. Yani gerçekten. Yarına çıkacağım anne. Dans workshop'una gideceğim. Onu da çekeceğim size bu arada. Onu da çekmem lazım değil mi anneciğim?